Günaydınlar, merhabalar sevgili izleyiciler. Güzel bir hafta sonu, güzel bir cumartesi günü olsun efendim. Bugün sağlıkta neleri konuşacağız? Yine birbirinden önemli ve güncel 3 konu başlığımız var. İlk olarak içinde bulunduğumuz hafta organ nakil ve bağış haftası. Organ naklini, organ bağışını konuşacağız. Karaciğer nakillerinde çok önemli bir konuğumuz var. Türkiye'de en çok karaciğer nakillerinden yapan doktorumuz bizimle birlikte olacak. Ardından da böbrek nakillerini konuşacağız. Rakamları, nasıl organ bağışçısı olabiliriz? Bunu da detaylı olarak konuşacağız. Ve de saç ekimini konuşacağız. Saç ekiminde yeni yöntemler var. Örneğin saç botoksu var. Ne gibi gelişmeler var, bunları konuşacağız. Dolayısıyla bugün çok renkli konularımız var. İlk konuğumuzu da çağırmak istiyorum. Profesör Doktor Yalçın Polat, Türkiye'de karaciğer nakillerini en çok yapan doktorlarımızdan, hekimlerimizden. Hocam günaydın, hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Organ nakilleri yoğun bir şekilde devam ediyor. İzleyicilerimize buradan ilk başta isterseniz rakamlarla başlayalım. Çünkü nedir organ nakline ihtiyaç duyan kişileri anlatmamız önemli. Rakamlar bu açıdan dikkat çekici oluyor. Ve yapılabilen organ nakillerine Türkiye çok iyi bir durumda. Dünyada ilk 5'teyiz, yani azımsanacak bir durum değil Türkiye'deki başarılı organ nakilleri. İsterseniz bize ilk olarak anlatın. Kaç kişinin Türkiye'de organ nakli ihtiyacı oluyor? Örneğin böbrek nakli bekleyen, karaciğer nakli bekleyen kaç kişi var ve ne kadarına bu ameliyatlar yapılabiliyor?
Böyle bir konuyu özellikle gündeme getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu hafta zaten organ bağış haftası. Türkiye gerçekten organ naklinde çok önemli bir yere geldi dünyada. Yükselen bir yıldız oldu. Bu yıl veya geçen yıl itibariyle Türkiye dünyada nüfus başına en çok karaciğer naklinin, canlı vericili karaciğer naklinin yapıldığı ülke şu anda. Yani gerçekten çok iyi bir konumdayız. Yılda yaklaşık 4000 organ nakli yapılıyor Türkiye'de. Ama hani ağırlıklı canlı verici nakilleri yapıyoruz. Burada ön planda böbrek, daha sonra karaciğer ve diğer organ nakilleri yapılıyor. Türkiye'deki özellikle bekleme listesindeki olan hastalarımız bayağı çok. Bu dünyada da böyle. Her zaman aradaki açık farklı bir şekilde devam ediyor. Yani her zaman nakil bekleyen hasta sayısı giderek artıyor ancak nakiller daha bir az sayıda kalıyor. Burada ama önemli olan şey yeterli organı bulamamak.
Yani nüfusla doğru orantılı olarak elbette ki nakil ihtiyacı giderek artıyor. Sıkıntı bugün örneğin hangi organda yaşanıyor? Böbrek daha mı kolaylıkla bulunuyor ya da karaciğer bir kısmını alıp kullandığınız için daha mı hastaların ihtiyaçları kolay gideriliyor?
Yok, yani bütün organlarda aslında sayı yeterli değil. Bu dünyanın sorunu ama Türkiye'de aslında bu sorunu biraz daha açabileceğimiz, sorunu gidereceğimiz yerler var. Kadavra organ bağışı Türkiye'de gerçekten çok az. Canlı vericinin yanında bir de kadavra organ bağışı çok iyi olmuş olsa biz çok daha fazla hastamıza ulaşıp onları bir şekilde tedavi etme şansı olacağız. Organ nakli bekleme listesinde olan hasta sayısı artıyor dedim. Yani 25 bin dolayında şu anda kayıtlı Sağlık Bakanlığı'nda organ bekleyen hasta var. Bunların 22 bin civarındaki böbrek, 2500 civarı karaciğer ve diğer organlar, kalp, akciğer, kornea gibi organlar var. Ama Türkiye'de gerçekten her alandaki organlar, organ nakilleri çok başarılı seyrediyor. İyi gidiyor, ekipler iyi yetişiyor, altyapı iyi. Çok daha önemlisi devletimiz bu konuya destek veriyor. Yani sosyal devlet olma anlayışının gereği olarak gerek kamuda gerek özelde tüm organ nakilleri devlet tarafından finanse ediliyor.
Hocam birçok haberde de görüyoruz. Mesela bir karaciğer nakli sonrası, bir böbrek nakli sonrası hayatı ne kadar değişiyor hastanın. Yani yeniden doğmuşluk başlıyor.
Yani kesinlikle böyle. Özellikle de karaciğer nakli için konuşacak olursak bu hastaların tek alternatifi karaciğer nakli olmak. Bunlar hayata ancak bununla tutunabiliyorlar. Yani siyah beyaz, ölümle yaşam arasındaki ince bir çizgi. Siz organ nakli yaptığınız zaman hayata sihirli bir dokunuş vuruyorsunuz. Dolayısıyla kişi yeniden bir hayata dönüyor ve sosyal her türlü aktivitesini yerine getirebiliyor. Tamamen sağlıklı ve üretken bir fert olarak topluma kazandırılmış oluyor.
Şimdi karaciğer nakliyle ilgili sormam lazım. Çünkü hala tam bilgi sahibi değiliz. Örneğin karaciğerin siz bir kısmını alıp değil mi bağışlayan kişiden naklediyorsunuz. Bu arada bu bağışta bulunan kişinin genel sağlığı nasıl oluyor? Bu nakledilen karaciğer diğer tarafta nasıl işlev vermeye başlıyor?
Şimdi karaciğer nakli kadavra veya canlı vericili olarak yapılıyor. Tabii kadavradan karaciğer nakli yapmak ilk başlangıçta, yani tarihsel olarak baktığımızda böyle başlıyor karaciğer nakilleri dünyada. Ama daha sonra bir takım ihtiyaçlar, yani yeterince organ bulamamak, zorunluluktan dolayı canlı verici de kullanılmaya başlıyor.
Hı hı.
Türkiye'de aile ilişkileri, kültürel ilişkiler, yakınlık, yani akrabalık ilişkileri çok sıkı olduğu için canlı verici biraz daha ön plana çıkıyor.
Yani yüzde kaçı böyledir?
Türkiye'de %80'i canlı vericili, %20'si kadavra bağışıyla yapılıyor.
Böyledir.
Ama burada tabii önemli olan şey şu, karaciğer naklinin bir alternatif tedavisi yok. Biz son dönem karaciğer hastalıklı hastalara, yetmezlikli hastalara karaciğer nakli yapıyoruz. Ama karaciğer öyle bir organ ki karaciğerin %90'ı çalışmasa bile %10'u çalıştığı zaman sınıra gelmiş ve biz buna nakil yapıyoruz. Yani karaciğerin örneğin %70'i çalışıyorsa bu hastaya karaciğer nakli yapmıyoruz.
Hı hı.
Temel felsefemiz şu: İnsanların kendi organlarını kullanabildiğimiz kadar kullanmamız gerekiyor. Yani orijinali her zaman çok daha iyi. Organ nakli diğer organlarda olduğu gibi karaciğerde de zorunluluktan yapılıyor. Çünkü karaciğer nakli olmazsa kişi diğer sistemleri de giderek rahatsızlanıyor ve kaybediliyor.
Kaybediliyor. Onu sormuştum hocam. Kişi karaciğerini bağışladı akrabasına, evladına veya uyumlu olan kişiye. Bu bağışlayan kişinin genel sağlık durumu ne oluyor ve diğer kişinin sağlık durumu nasıl oluyor?
Tabii dünyada da Türkiye'de de bu canlı vericili nakillerde en önemli konu vericinin sağlığının korunması. Yani güvenli bir organ nakli yapabilmek, güvenlik içerisinde tutabilmemiz gerekiyor vericiyi. Onun için onu çok detaylı araştırıyoruz, çok detaylı incelemeler yapıyoruz. En ufak bir risk, en ufak bir hastalık hali vericide, yani donörde olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Karaciğer için konuşacak olursak, karaciğerin bir kısmını veren insanlar daha sonra normal hayatlarına devam edebiliyorlar. Bunun hiçbir eksikliğini çekmiyorlar. Çünkü karaciğer kendini yenileyebilen bir organ.
Hı hı.
Bir müddet sonra bu karaciğer eski haline geliyor ve kişi yaşamında hiçbir eksiklik hissetmiyor.
Çok güzel. Bu ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyat sonrası süreç?
Yani biz alıcı vericiyi beraber düşünürsek 8-10 saatlik bir ameliyat ama vericinin ameliyatı 3-4 saatlik bir süreç içerisinde geçiyor.
Hı hı. Ya hocam oldukça uzun bir süre aslında. Ya bu ameliyatların ne kadar zor yapıldığını da bize anlatıyor bir şekilde. Bu bekleme listesi ne kadar sürede ortalama bir kişiye sıra geliyor?
Şimdi tabii kadavra organ bağışında maalesef çok süre vermemiz mümkün değil. Yani gerek böbrekte, gerek karaciğerde, gerekse diğer organlarda aciliyet sırası çok önemli. Şunu hemen antiparantez belirteyim. Bugün Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda geçen bu organ bağışlama, organ dağıtım işlemi gerçekten Avrupa standartlarında üstünde diyebiliriz. Yani bir kişinin organ bekleme listesine yazıldıktan sonra hiçbir şey merak etmesi gerekmiyor. O organ kendisine herhangi bir şekilde ulaşıyor. Yani bir torpil, ekonomik, sosyal herhangi bir şeyden dolayı bir torpil söz konusu değil. Tamamen bilgisayar ortamında ve tamamen kişinin aciliyet durumuna göre karar veriliyor. Böbrek için en iyi uyum, en iyi çalışabileceği, fonksiyon görebileceği kişi seçiliyor. Bunların hep bilimsel kriterleri var ve bunlar uygulanıyor.
Hı hı. Bir tansiyon hastası veya bir şeker hastası karaciğer bağışlayıcısı olabilir mi?
Kısmen olabilir ama hani bunlar şöyle değerlendiriliyor. Organ alımı sırasında veya organ alındıktan sonra bir parçası kişinin sağlık problemi yaşamaması gerekiyor.
Gerek hayati tehlike, gerekse bir sakatlık söz konusu olmaması gerekiyor.
Şimdi organ bağışlamak isteyen kişiler birçok şey akıllara geliyor günümüzde. İşte bir organ mafyası var, ister istemez kötü uygulamalar, kötü şeyler oluşabiliyor. Mesela kişi böyle bir kart taşısa üzerinde, işte ben organlarımı bağışladım diye böyle bir tehlike olur mu, doğar mı? Bunlar hep akla gelen sorular.
Şimdi bunlar zaman zaman gündeme gelen konular. Aslında Türkiye'de çok iyi bir kontrol sistemi var. Yani çok iyi bir denetim sistemi var. Bir insan bir hastanede organ nakli yapabilmeniz için o hastanenin ruhsatlı olması gerekiyor. Bu ruhsatlandırma tamamen Sağlık Bakanlığı tarafından yapılıyor. Deneyimli ve tecrübeli ekipler tarafından <laughs> yapılıyor. Bilim kurulları değerlendiriyor ve yapacak kişi de ayrıca ehliyetli olması gerekiyor. Yani onun da ruhsatlı olması gerekiyor. O konuda deneyimli olması gerekiyor. Herhangi bir kişi herhangi bir yerde organ nakli olabilir mi Türkiye'de? Hadi, diyelim ki oldu ama bu kişi SGK kaydından ilaçlarını alamıyor.
Hı.
Yani organ nakli yapılan her kişi mutlaka SGK üzerinde kayıtlara giriyor ve bunun üzerinden takip ediliyor. Bizim merkezlerimiz bu şekilde denetim altında. Biz kime organ nakli yaptık, sonuçlarımız nasıl, başarılı mıyız, başarısız mıyız? Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı'nın şu andaki denetim sistemi olağanüstü çok güzel. Bu bizleri de rahatlatıyor. İnsanlarımız da bu konuda bence çok şey olmamaları gerekiyor.
Evet.
Güvenli olmaları gerekiyor.
Peki yine organlarını bağışlamak isteyen kişi mesela tek diyebilir mi? Ben sadece böbreğimi bağışlamak istiyorum. Sadece karaciğerimi veya korneamı bağışlamak istiyorum.
Kesinlikle bunlar tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Yani organ bağışının gündeme gelmesi de bu zaten. İnsan hayattayken organlarını bağışlaması ve bağış kartı alması aslında bir sembolik bir şey ifade ediyor. Sembolik bir değeri var. Kişi öldükten sonra, yani beyin ölümü olup yoğun bakımda olduğu zaman bu kart üzerinden çıkmış olsa bile biz onun yakın ailesinden, en yakınından bunun tekrar onayını alıyoruz. Etik açıdan. Bunlar önemli çünkü insanlar aniden herhangi bir yerde hayatını kaybedebilir. Hiç kimsenin hayatını kaybetmesini istemiyoruz ama böyle bir şey olduğu zaman kart üzerinden çıksa bile biz mutlaka yakınlarından etik açıdan onay alıyoruz ve ondan sonra organlarını alıyoruz. Dolayısıyla bu kişinin üzerinde kart taşıması şu anlama geliyor. Bu kişi düşündü, taşındı, organ bağışı yapmaya karar verdi. Bunu ailesiyle paylaştı, yakınlarıyla paylaştı. Yani bu bir toplumda bilinçlendirme işlemi aslında.
Hı hı. Peki beyin ölümü olmuş hastalarda yüzde kaç orandır aile bağışı?
Şimdi Türkiye'de bu oran çok düşük. Ben birkaç rakam vereyim isterseniz. Bu şeyler Dünya Sağlık Örgütü tarafından milyon nüfus başına olarak değerlendirilir. Yıllık bazda.
İleri ülkeler, yani Batılı'da veya Amerika'da milyon nüfus başına 25 ila 30'dur. Her yıl kadavra organ bağışı yapılan kişi sayısı. Ama bu Türkiye'de bu rakam milyon nüfus başına yılda 5.2. Bu oldukça düşük. Türkiye'de yapılan bir yılda yapılan kadavra organ bağışı, organ nakilleri, organ bağışları 300 ila 400 arasında değişiyor. Ama nüfusa oranladığımız zaman bu değerin, bu sayının 2000'ler civarında olması gerekiyor. Yani bu oldukça geri bir yerdeyiz. Bunun artırmamız gerekiyor. Dolayısıyla hani organ bağışı derken hep biz kadavrayı ön plana tutmak zorundayız ve kadavrayı ön plana çıkarmak durumundayız.
Hı hı. Şimdi tekrar karaciğer nakillerine dönmek istiyorum hocam. Karaciğer nakli olmuş bir kişi nasıl bir diyet uyguluyor örneğin? Bu ilaçlar hani organ uyumunu sağlayan bu ilaçları ömür boyu kullanmak zorunda. Bunlardan önemli bir yan etkiler oluşuyor mu?
Şimdi şöyle, tabii bu artık tüm dünyada da Türkiye'de de standartize olmuş bir tedavi şekli. Yani bu karaciğer naklini biz yeni yapıyor, deniyoruz bir durumda değiliz. Artık rutin, <clears throat> insanlar nasıl safra kesesi ameliyatı oluyorsa, tiroid ameliyatı oluyorsa, karaciğer nakli veya böbrek nakli de oluyorlar. Artık rutin bir tedavi şekli bu. Kendimize ait olmayan bir organ üzerimize taşıyoruz. Bunun vücudumuz tarafından reddedilmemesi için bir takım ilaçlar kullanmak zorundayız. Bunlar vücudumuzdaki savunma sistemimiz, yani immün sistemimizi baskılayan ilaçlar. Ama artık öyle bir hale geldik ki bu ilaçlar son derece selektif ilaçlar. Yani evet, vücudumuzun immün sistemini baskılıyor ama biz bunları bir şekilde kontrol edebiliyoruz. O organın en sağlıklı bir şekilde o kişide çalışmasını istiyoruz biz. Bu ilaçları bunun için kullanıyoruz. Yan etkileri yahut da hani muhtemel yan etkileri, potansiyel yan etkileri var mı derseniz mutlaka var. İşte bir enfeksiyonlara karşı duyarlılık oluyor. Bu da daha çok ilk yıl içerisinde oluyor. Ama organ nakli yapılan kişilerin mutlaka yapıldığı merkez tarafından çok yakın takip edilmesi gerekiyor ki bizler de böyle yapıyoruz. Bunları bir ilişki içerisinde sürekli takip ettiğimiz zaman işte problem olmuyor. Zaman geçtikçe de bu ilaçların dozu azaltılıyor, miktarı azaltılıyor. Normal sosyal işlevlerini yapabiliyorlar bu insanlar.
Evet. Peki bilgi ve bilinçlenme açısından karaciğer yetmezliği kişide diyelim ki var. Burada da aslında karaciğerimiz var hocam. Hem bize anlatın, karaciğer vücudun neresinde bulunuyor? Karaciğer yetmezliği olan kişi ne gibi şikayetler duyuyor, ne gibi yakınmalar yaşıyor?
Şimdi tabii karaciğer metabolizmanın beyni, yani ana kumanda merkezi. Vücudumuzdaki hayati organlardan biri. Yaklaşık olarak vücudumuzun %2'sini, ağırlığının %2'sini oluşturuyor. Yani 70 kilogramlık bir insanda yaklaşık 1300 ila 1400 gram karaciğer var.
500'ün üzerinde fonksiyonu olduğunu biliyoruz. Olağanüstü kompleks ama sessiz çalışan çok mütevazi bir organ aslında. Soft bir organ. Son derece kanlı bir organ. Aynı zamanda depo görevi de görüyor. Karaciğer için, karaciğer sağlığımız elbette ki beslenmeyle çok yakından ilgili. Kullandığımız ilaçlarla çok yakından ilgili. Yaptığımız spor aktiviteleriyle yakından ilişkili. Karaciğer sağlığımız bunlara çok yakından ilişkili.
Gelişi güzel ağrı kesici kullanmak, antibiyotikler, bunlar karaciğeri bozuyor.
Türkiye'de tabii her ülkeye göre değişmekle birlikte Türkiye'de en çok karaciğer yetmezliğine yani siroza götüren nedenler viral hepatitler. Yani hepatit B, hepatit C, alkol, metabolik hastalıklar ilk sırada geliyor. Yani aslında karaciğer yetmezliği ve sirozu önlemenin en kolay yolu bu hastalıklara karşı önlem almak. Yani hepatit B olmamak için aşı yapmak gerekiyor. Dolayısıyla hani hasta olmadan da biz bunların tedavisini yapma şansına sahibiz. Bütün oral aldığımız yani ağızdan aldığımız gıdaların hemen hepsi karaciğerden bir şekilde geçiyor. Çünkü burası bir fabrika, burada işleniyor ve vücuda dağıtılıyor. Karaciğerin rahatsızlığı tüm diğer vücuttaki organlarımızı da etkiliyor.
Yetmezlik olan kişide ne gibi belirtiler olur?
Karaciğer yetmezliği hemen ilk planda belirti vermiyor. Biz bunu evrelere ayırıyoruz. Yani siroz dediğimiz hastalığın, karaciğer yetmezliğinin 3 evresi var. A, B, C diye ayırıyoruz biz bunu. A evresinde hemen hemen kişinin çok farkında olmadığı ama giderek sirozun derecesi arttığında halsizlik, yorgunluk, uykuya meyil, zaman zaman şuur bulanıklıkları, karında şişme yani asit dediğimiz sıvı toplaması,
Bir de renkte değişiklik, tende bir sarılık.
bazen de kanamalar oluyor. Yani bunlar daha tehlikeli grup. Yani mide kanaması diye geçer ama biz bunlara varis kanamaları diyoruz. Bunlar artık kişide karaciğer yetmezliğinin son evreye geldiğinin bulguları oluyor. Diğer bir şey yani kronik karaciğer hastalarının yahut da siroz hastalarının en önemli takip edilmesi gereken noktası bu hastalar karaciğer tümörlerine diğer popülasyonlardan çok daha fazla yakalanabiliyorlar. Yani karaciğer tümörleri, özellikle primer tümörlerinin %80'i kronik karaciğer hastalığı zemininde gelişiyor. Onun için karaciğer yetmezliği, sirozu yakından takip edilmesi gereken bir sağlık problemi.
Evet. Peki son olarak organ bağış haftasında sizden mesajınızı alalım hocam.
Organ bağışı için şöyle düşünüyorum aslında ben. Organ bağışlamak isteyen insanlar ya bizlere, yani organ nakli yapan merkezlere ya da Sağlık Bakanlığı'nın ilgili bölümlerine müracaat etseler, oradan çok detaylı bilgi alsalar, bizimle de hastaların ameliyat öncesi yani nakil öncesi hallerini görseler, sonradan nakilden sonraki durumlarını görseler, aradaki çok uçurumu görecekler, çok büyük uçurumu görecekler ve bence organ nakline sıcak bakacaklar.
Evet, Profesör Doktor Yalçın Polat hocam, bu sabah programımıza geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, sırada kısa bir haber turumuz var. Ardından diğer konuklarımızla bu dolu dolu keyifli sağlık sohbetimiz devam ediyor.